Gördüğünüz gibi part ikisindeyiz ev yapımı. Bıraktım ben. Aa, videoyu bekledim. Allah. İşte o yüzden daha hala evimiz yapılı değil. Çünkü ben size göstereceğim. Ee, beni izleyenlere teşekkür ederim. İzlemeyip de sonra izleyenlere de teşekkür ederim. Ama videonun güzel olacağını umuyorum. Güzel olmazsa da benden günah gitti. Ee, arkadaşlar işte umarım beğenirsiniz. Hadi. Şimdi ben demeyi unuttum. Şu köşe şunları ekliyoruz. Üstünü şöyle geçireceğiz hepsinin. Şu yaptığımız köşelerin üstünden geç. Güzel olmazsa siz kendiniz yapabilirsiniz. Yani illa zorunlu bir şekilde yapın demiyorum. Tek katlı alacak evimiz. Basit. İç dekorasyonu ben değil, siz artık istediğinizi yaparsınız. Bugün vlog iki gelecek. Onu hatırlatayım. Hmm. Buradan da duyuru yapmış gibi bir şey oldu. İşte o yüzden şimdi ben golf kursum var. Orada golf öğretmenlerim bana bilebilirsin dedi. Ben de işte geldim. Video çekiyorum şu an. Birazdan vlog iki gelecek. Ondan da şüphem yok. Yani. Şimdi arkadaşlar şurayı da çevireceğiz. Bir üst katman olarak. Ya da ben yeni bir şey, yeni bir detay istiyorum. Çok güzel durması için. Şöyle bir şey yapacağım. Buradan bir kat daha çıkayım bir dakika ya. Şimdi öyle olmaz. Üstünden bir kat daha geçeceğiz. Çok güzel bir şey olacak ama ya.
Ee, ay ay. Yanlış tuşlara basınca böyle oluyor. Ben bu şeyi arkadaşım sayesinde çekiyorum. Yoksa hiç çekemezdim. Oyun videolarını böyle. Yarın Slither nokta I O diye yeni bir oyun çıkmış. YouTuber'lar falan oynuyordu. Ben de oynayacağım. Hmm, kendimden bahseden yarın video gelecek. Slither nokta i'dan sonra. Ya da gelmeyecek, gelmeyecek, evet gelmeyecek. Farklı bir şey düşündüm. Uuu. Ay, gece olmuş. Uyuyayım. Ee, ben neyden bahsediyorum? Yarın muhtemelen e, Slither gelecek. Onda şeyimiz yok da işte bilmiyorum. Kendimden bahseden video da gelebilir. Belki de gelmeyebilir. Daha dokuz yaşındayım ben. Nasıl kendimden bahseden bir video çekebilirim ki? Anlamıyorum. Kendimi komik kılmaya çalışıyorum ama hiç komik olamıyorum. Çok iğrenç bir ses çıkardım. Bundan herkes emin. Yanlış blok. Yanlış lazım. Tamam. Güzeldi. Şimdi çatı modeli yapacağız. Onun için heh, basamak burada. Niye oraya giriyorsam? Ters koydum. Evet, çatı modeli. E, eğer şeyde oynarsanız bir nokta, hani bir noktası be. Ben mobilden oynuyorum. Eğer Bir, ne bir be on üç nokta sıfır oynarsınız ya da on üç nokta full oynarsanız aman yanlış yapma şansınız olabilir. Çünkü o zaman bu şu köşeye koyma şeyi olmuyor. Pardon, oluyor da kapı şey olmuyor. O yüzden fazla kötü şey var. Ben de direkt hemen güncelledim. Güncelleme değil de işte silip yeni versiyonunu indirdim. Bu daha iyi. Bunu da daha dün, dünkü video gibi kısa kesmek isteyeyim. Kısa olsun. Zaten bu son dokunuşlarım. Bunu da yapacağım. Etrafına ağaç koyup bonville basacağım. Evet. Bunu kullanmayacağız. Bunu da öğren. <laughs> Yanlış yere gittim. Fidan, fidan, fidanı alalım. Şuraya bonville alalım. Bon yapılıyor. Bon, bon, Minecraft'ı.
üç altmış dörtlük olmuş. Biz geçelim bunu şimdi. Şuradaki tırnakları da yapacağım. Sonra yukarıdan şey olsun diye tavanını kapatacağım. İsterseniz siz tamamını böyle katlaya katlaya gidebilirsiniz ama ben biraz uzun sürer diye öyle yapmadım. Çok az kaldı. Hem videonun bitmesine hem de evin bitmesine arkadaşlar. Şimdi bunun tamamını normal bunun taşıyla. İstediğiniz taşla yapabilirsiniz. Ben oyun konsolunda böyle güzel oluyor demişlerdi. Ben de bu taşı kullandım. İşte. İsterseniz siz gerçekten ya zorlamıyorum ben. Burada kimse zorlanmıyor. Burada kimse zorla ders almıyor. Değişik bir şey sanat eseri yapmaya çalışıyorum. Şaka yaptım. Siz de bunu tamamen böyle kaplayacaksınız. Oo, video on dakika olmuş. on birde biter. on iki. on üçte de video kapanır. on üç dakika. Bu, bu sefer video yarın yüklenmiş olacak arkadaşlar. İki videoda.
Hı. Tamam şimdi. Çok büyük bir yanlışlık yapmışım arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yanlışları. İster bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Tada kapım. Arkadaşlar, yanlışlığa bakın. Bu malzemeleri hiç kullanmadık. Nasıl siz kullanmayın. Ama buna en uygun ağaç fidanı kesinlikle o kara. İstediğiniz ağaç fidanı kullanabilirsiniz ama ben uygun olanı söylüyorum yani zorlamıyorum. Hah. Tamamdır. Şimdi ağaç fidanlarını şu köşelere köşelere Uy. Pardon arkadaşlar, yanlış yere koymuşum. Siz onu düzeltirsiniz. Gel. Siz de o şey ağaç yerini düzeltirsiniz. Böyle oldu benimki. Ama siz o ağaçları şuralara falan koyarsınız. İstediğiniz ağaç kullanırsınız. Böyleydi benimki. İç süslemesi size kalmış. Hoşçakalın. Hoşçakalın.